Merhaba canlarım. Bugün yeni gelen bütün modları deneyeceğim. Sizler için arkadaşlar. Önemli bir iş olduğu için okulu öğle arasından beri gittim. Sizler için deniyorum arkadaşlar. Yeni gelen Propesti güzeldi arkadaşlar. Propesti pis. Yani ben şu anda bir bok anlamadım. Şimdi arkadaşlar geldik. Oynayınca bize şimdi böyle ödüller veriyor. Ördek var, gümüş var, altın var. Ben herhalde arkadaş Supercell var ya. Abi sevmem ben. Yani arkadaşlar güzel, kötü demeyeceğim. Yani Supercell bunları yapmak için ya o kadar uğraşmışlar. Yani onlar da bir insan. Ama yani azıcık güzel şeyler de ekleselermiş daha güzel olurdu yani. Buraya ne alacağım acaba bilen mi? Cin alacağım. Cin alan kontrolcüsü çünkü. Arkadaş şu da aksesuar bekletiyor. Aksesuar bekletiyor. Arkadaşlar aslında parmağımda yara vardı. Çıkarttım video çekeceğim için. Bot. Kıtırım. Oğlum bu karakter kim? Lumi mi? Bir şeymiş. Saçına düştüm ya. Bence 11 seviye 3 tane karakter çok güzel olmuş. Lan botunu. Ayrıca bu adamlar da bu botlar bana oynuyor. Arkadaşlar yani sizin için çekiyorum bu videoyu.
Gel lan buraya. Yazın önce benim olmam lazım. <coughs> Yani ne diyeyim? Bu var. Can amca. Ya yanlışlar var. Baya iyi var lan bak. Benim gibi fındık kıranı yanım deliğinden.
Time to brawl.
Aynen.
Neredesin aşkım aşkım? Wow.
Arkadaşlar eğer fazla ses gelirse siz sesini kısabilirsiniz.
Nasıl bahsetmem kızlardan, onlar görüntüler mandalina. Kimlerden kimlerden bebeğim alarım sana submarina. Sezen Aksu'yu okuyan Serdar Ortaç gibi. Aşkım senden ama ben Mecnun değilim. Bunlar kolpacı yalan dolan hep. Baba burada o babam babam rap. Herkes güzeldir sahnesinde bebeğim, biraz da beni manzarada çek. Üzülüyor düşmanlar yaprak dökümü. Aşklar diyen de yolluyor götünü. Oh baya keyifsiz piç, göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlar var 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 var. Gerçek bende var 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 var. Onlar arkadan avlar var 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 var.
200.
Gerçek bende var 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 var. Gece saat Bazen Azer baba darlardayım.
200 verdi.
Güzelsin İstanbul kokusundan kilo hesabı paraları tartmaktayım. Tersiz sen fena.
Ben de gel. Bana Piper ver. Bibi verdi. Güzel.
Haydi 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 kızlar elleri.
Ben bugün 5'e kadar kasmaya kafaya taktım oğlum.
Haydi herkes kendini kaptırsın.
Arkadaşlar gelmişken de ben size göstereyim arkadaşlar koltuğda.
Var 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 var. Onlar arkadan avlar var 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 var.
Tabi arkadaşlar bunun seviyesi olduğu için.
Var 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 var.
Daha bunun seviyeleri yükseldikçe.
Ve burada V V V V V A A A Uzaylılar bile beni dinliyor. Uzaylılar bile beni dinliyor.
Tabi arkadaşlar, tam bunun emojileri falan da var. Tabi propes lazım arkadaşlar yani. Yani kötü de diyemem ki. Yani arkadaşlar iyi demiyor. Acaba ben buraya Mortis çekmeyeceğim. Cini çekeceğim. Ağla, sapla, ez, çerez, mayonez, domates, cimates. Bizim kadar çok iyi. Bırak cin Piper. Eğer ben ulti doldurursam benim yem... Oğlum ben gümüş bronz 2 değilim. Aa, bana nandehir gelmiş. Can bas. Lan benim ultiye ihtiyacım var da bizim adamlar ölürse ben kudururum. Bana bir ulti. Bana bir ulti. Supercell bana dün efsane verdi, ondan da bok çıktı nedense. Değil mi arkadaşlar, ben de dün tam şu Leon'u 9 seviye yapayım, yıldız gücü de alayım dedim. Şaka gibi.
Bizde Edgar var herhalde ya da Mortis. İkisinden biri var. Yok. Kolay ez çerez mayonez. Ay hoş geldin Ömer'den. Dayna kanka kendini bir şey sanma. Oğlum ona ben de veririm ya. Ultisi var Dynamite'in. Ya oğlum benim bir isteğim var, o da ulti verin. Hacı ben gidiyorum, hadi Allah'a emanet olun.
Трахнул, кинул.
<laughs> Oğlum bir an hiper doldurursam ölümsüz olurum değil mi? Bana hiper verecek gönüllü var mı?
Hey Nita, check me out.
Yaz oyuncu benim ya. Değil mi? Ben orada ultiye bastım. Hadi lan güzel bir şey ver. Oo güzel bir şey ver. Supercell. Dur bir şey merak ettim şimdi. Aa, bu bir tek aşamalı için.
Cin alacağım çünkü Cin çok kontrolcü bir karakter. Alan kontrolü var karakterin. İyi bir şey çünkü. Can almayacağım adamlara hasar vermek daha iyi benim için. Arkadaşlar burada Stu da alabilirsiniz, sizin kararınız. Edgar mı? Oğlum ben ulti doldurursam. Oğlum ben ultimi doldurursam var ya beni öldüremezsiniz bak hacı. Gel be. Sen. Sen. Bizim adam bu santrali buraya koyduğu için buna bir like atarım ben. Benim biberim olursa. Kudurtmayın lan insanı. Hesapla. Bu adamlara da 11 ile hiper vermiş. Arkadaşlar bence Supercell'i bu oyun efsanevi star hediyelerinden %100 karakter vermesini bekliyorum. Ya da kredi. Ya arkadaşlar. Ya da hiper şarj. Bizim adam adam mı? Bizim adam ne oğlum? Bak Jesse burada alan kontrolü yaptı.
Bizim vallahi adam. Sen gel bakayım. Gel bakayım. Dyna çok iyi oynuyor acı, ben beğendim bu Dyna'yı. Değil mi? Botlar kadar oynuyor. Ultiyi kaçırdığını görmedim kanka. Oğlum biz adamlardan daha çok adam öldürüyoruz. Nereye geliyorsun eşek? Bizim Dyna hiperi neden kullanmıyor? Ben onu anlamadım. Ben bu hiper basacağım. Çünkü öyle bir video var her zaman illakinde. Kanka bak hiperli ultiyi kullanmayacaksınız. Öl.
They say she's too wrapped up in herself. For 10 years.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Ha bak abi sör.
Baba nerede çarşafın? Dördüncü paket ben dermanım.
Ananı bellerim.
Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka 01 korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz rama valla malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mıko neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde.
Oğlum bizim adamlar ne yapıyor?
Tribe sokma beni, sikerim beni. Gidin heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Moruk kirkimden yaptı alıntı. O şişko menajerin ona söylüyorum. Diss atmadan önce adam gibi uyarıyorum. Sevenlerim bana şimdi desin eri. Ben o söze oluyorum sanki deli. Bize bulaşmayın, biz de vites atmayız geri. Bize diss atanlara Tek rakı yok dayı, hani bize sigara. Memurlar geliyor yat yere yat yat. Nezarete düştü al bir sigara yak. 10 dakika sonra baba ifaden alınacak. Sokakta yine siren sesleri. İlk başına tetikçi kaldır elleri. Kopmaya devam baba, ayıp sizleri. İhtilale yazıyoruz evet sizleri. Ders matematik baba, kafam trilyon. Bana soru sormayın, ben hiç bilmiyorum. Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum. Hocam diyor evladım gelsen kaşınıyorsun. Kafası güzelken bankası olmadı. Bu olay bitmedi, mevzu olmadı. Sigara gözüm bana neşem kalmadı. Ses ver Adana zirveden selam.
Kimlerdensin kimlerden bebeğim, alırım sana Submarina. Sezen Aksu'yu okuyan Serdar Ortaç gibisin. Aşkım geldi Leyla gibisin. Ama ben mevkimdeyim. Bunlar kolpacı, yalan dolan hep. Baba burada o babam babam rap. Herkes güzeldir sahnesinde bebeğim, biraz da beni manzarada çek. Üzülüyor düşmanlar, yaprak dökülür. Gardiyan da yolluyor herkese gerçek.
Ve gümüş bir. Tekrardan bir videoya başlarım arkadaşlar.